Aa, benimkiler bunlar. Senelerdir beklediğim, <laughs> beklediğimiz Dragon'ı rahat bırakın.
Biraz ya bulunmuş ya da bu şakanın üstüne devam edemeyeceğim.
Bir mola, <laughs> mola verelim mi?
İşte o zaman arkadaşlar insanlığınızı bir naylon poşete koyun, bir kenara ağzını bağlayın, bir kenara bırakın.
Merhaba sosyaller, nasılsınız?
Ne yaptınız bakalım, geçen haftadan beri sosyalleştiniz mi?
Vallahi ben hiç sosyalleşemedim. Çünkü biliyorsunuz evde çalışıyorum. Belki söylemişimdir. Ona artı olarak bir de bu hafta yeni kanala başladık ya. Hem eski kanal hem yeni kanal bir sürü video montaj yaptım. Böyle her günün on saati video başındaydım. Sıfır sosyallik yani. Sıfır hareket.
Yani ben de günün çok önemli bir saatini iş başına geçirdim. İşe gidip geldim yani bütün hafta boyunca alışıldığı üzere.
Hmm.
Ama orada da çok bir sosyalleşilmiyor. Yani aynı insanlarla bir yere kadar sosyalleşebiliyorsunuz.
Aynı sosyallik.
Evet evet o seviyeyi çok yüksek yukarı çıkartamadık yani öyle kaldı.
E umarım siz sosyalleşmişsinizdir yani bu hafta güzel şeyler yapmışsınızdır.
Umarız.
Neler yaptınız aşağıya yazın yani isterseniz.
Hadi bakalım.
Şimdi bu hafta sosyal medya ile alakalı konu ne kadar değişik. Sosyal medya ile alakalı konuşacağız.
Hiç.
Şunu konuşacağız. Sosyal medyada gördüğümüz her şeyin gerçekliğinden nasıl emin olabiliriz? O konuyu konuşacağız. Çünkü birkaç tane şey izledik. Bizim de kafamıza takılıyor.
Evet ya.
Bu konu e, bayağıdır yani. Ne gerçek ne değil, nasıl karar vereceğiz?
Yani buna inanmak biraz zor. Çünkü her şey kişinin kendi deneyiminde bitiyor.
Hı hı.
Şimdi eskiden birçok imkan yoktu. Şimdi de birçok imkan var. Ama ne olursa olsun her zaman bir şüphe kaynağımız oluyor ister istemez.
Çünkü eskiden insanlar hani gözleriyle gördüğüne tam inanıyorlarmış ama onun dışında fotoğraf, mesela bir şeyi fotoğraflamak çok eski zamanlarda, aa evet bak fotoğraf bir belgeymiş yani.
Maksimum.
Daha sonra Photoshop çıkmış, fotomontaj <laughs> çıkmış ve fotoğraflar bütün inanılır, inanılırlığını konuşacağım inşallah kaybetmiş.
Evet. Oo. Hadi bakalım.
O zaman da video kayıtlar, video çekimleri tabii ki inanılır olmuş.
Evet. Bir süre idare etmiş insanlar ama oradan sonra
Evet. Ondan sonra da video montajları, işte kurgular vesaire vesaire çıkınca artık videolar da inandırıcılığını kaybetti günümüzde.
inanılmaz şeyler yapıyorlar.
Yani sadece gözlerimize kaldık şu an. Gözümüzle gördüğümüze inanıyoruz. Ama ya ileride gözümüzle gördüğümüz şeylerde de bu tereddüte düşersek o zaman ne yapacağız yani?
İşte o zaman arkadaşlar insanlığınızı bir naylon poşete koyun, bir kenara ağzını bağlayın, bir kenara bırakın. Gerçekten bizim işimiz bitmiş demektir.
Çünkü gelecek yani o zamanlar.
Ya gelecek bir de o şey yani bir insanın ne gördüğüne de karar verdiğin nokta zaten her şeyin kontrolü sende oluyor. Ürktüm biraz.
E, tabii ki yani çok korkunç bence. E şimdi o dönemler gelmeden biraz bu dönemlerin böyle tadını çıkaralım ya da inanmıyoruz falan filan ama yani olsun, gene de şu an birazcık daha iyi durumdayız yani.
Aynen. Tadını çıkaralım. Evet.
Şimdi benim bu konuyla ilgili kafama takılan en önemli şey bu gerçekliğini sorguladığımız görüntüler, videolar hep sosyal medyada ya da geleneksel medyada olur.
Hı hı. Evet.
Ya da birilerinin anlattığını gene sosyal medyadan <laughs> ya da geleneksel medyadan izleriz. Hiç kendi çevremizde ne kendimiz deneyimleriz ne kendi çevremizde böyle bir deneyim tanıdığımız insanlardan görürüz.
Kesinlikle. Yok.
Bana çok mesela enteresan geliyor.
Ya şöyle bir şey var. Geleneksel medya dediğin şey zaten bir şeylerin kurgulanıp paketlenip sunulması. Zaten yani orada her şey olabilir.
Şimdi sosyal medyada zaten insanların ön plana çıkmak için her şeyi yaptıkları bir yere dönüştü.
Hı hı.
E yani sen yaşamadıysan, bir yakının yaşamadıysa ya da yaşayan birini sen görmediysen elde kalıyor sıfır.
Çünkü hep anlatılıyor ama gerçekten sen ailenden, arkadaş çevrenden hiçbir yerden duymuyorsun.
Evet.
Kendin de görmüyorsun. Senelerdir, yüzyıllardır U F O'lardan bahsediyoruz. Çocukluğumdan beri bu yaşıma kadar çok beklemişimdir.
Hep bekledim.
Yani saatlerce böyle gökyüzüne bakıp beklediğim olmuştur.
Neredesiniz?
Beni alın, beni bana gözükün falan diye yani.
Alın götürün beni.
Ama deneyimlemezsin. Hep başkası anlatır yani. Bu benim mesela kafama çok takılıyor. En çok sorguladığım şey bu.
Ya bir de şey var. Onun dışında benim <laughs> en çok eğlendiğim kısım bu. Ya bir videoda bir fotoğraf gördüğünüzde birazdan göreceğiz. Onlarda da şöyle problem var. Hep düşük çözünürlük.
<laughs> Evet ya.
Yani hep yüz kırk dört p yani video olsun. Mesela çok böyle karlı görüntüler, çizik, böyle hani seçemiyorsun ne olduğunu.
Evet evet. Hani hep böylesin. Ne? Aa.
Yani hiç mi iyi çözünürlükte içerik bulunmadı bu konuda yani?
Şey gibi mi? Özellikle mi yapıyorlar? Böyle hayal gücüne bırakıyor.
Tabii ki.
Ya ulan aa, hakikaten bak kahve falı gibi yani. Gerçekten o, çünkü net olsa net olacak adı üstünde.
Evet. Evet, kahve falı çok iyi bir tabir. Yani ben kahve falında dinozor da görüyorum. Yani ne anlamı var? Yok.
Ona getiriyorlar belki. Yani net bir şey çünkü yorumlama şansın yok. Çok net yani. Diğerini gördün mü insan hayal gücü çalışmaya başlıyor.
Evet.
Bütün o şimdi bu yaşımıza kadar <laughs> edindiğimiz bilgilerle onu bir şeye benzetiyoruz.
Aynen. Tabii tabii.
Benzetmek de istiyoruz. O heyecanlı yaşamak istiyoruz belki de.
Tadı çıksın.
E ama işte olmuyor. Bir de şeyden dolayı olabilir. Hani işte rastgele yakalandı, işte ne bileyim ben güvenlik kamerası yakaladı canım biz çekmedik havası vermek için mi?
Kazara. Ya tamam da yani güvenlik kameraları bile artık yani H D çekiyor.
Artık çok gelişti.
Onun ötesinde yani yüz kırk dört piksel dediğiniz şey biliyorsunuz YouTube'daki en düşük çözünürlük.
Evet.
Yani onunla video bile izlenmiyor. Böyle görüntüler nedense hep öyle.
Yani hep öyledir. Ben hiç net bir esrarengiz olay ya da yaratık falan videosu görmedim.
Asla da olmaz.
Ama bir tek şey var, istisna var. İnanmaya en meyilli olduğum, inanmaya en çok istediğim şey deniz altında çekilen esrarengiz videolar.
Evet.
Çünkü insanoğlu daha denizin çok derinlerine inmedi, keşfetmediği bir sürü yer var.
Henüz.
O yüzden acaba olabilir mi inancı var yani. Bilmediğimiz bir şey gerçekten olabilir. Bir tek ona inanasım geliyor yani.
Ya o da zaten şey oluyor. Orada zaten böyle çok böyle aman tanrım dedirtecek bir şey değil de yani vay canına dedirtecek şeyler var. Orada çünkü doğanın mucizesi fener balığı diye bir balık var. Yani mesela bu da bundan iki yüz yani yüz sene önce inanılamayacak bir şey ama şu an varlığını biliyoruz.
Evet evet.
O tarz şeyler olabilir. Çünkü denizin dibi çok derin arkadaşlar.
Hmm, aynen öyle. Aynen öyle. Mesela fotoplanktonlar vardı.
Fotoplanktonlar var bir de.
Bütün yaşamın kaynağı sayılan e, canlılar mesela.
Heh, parıl parıl parlıyorlar belli bir ışıkta belli bir yerde. Yani bu büyü gibi bir şey.
Onu mesela bilmeyen bir insan öyle bir şey gördüğü zaman çok şaşırır. Çünkü hani belli bir forma sokabileceğim bir şey de değil yani. Bir canlı türü ve gerçekten doğadaki, dünyadaki yaşamın kaynağı sayılıyor.
Tabii canım.
Onlar kayboldu mu her şey kayboluyor.
Onlar kayboldu, biz de kayboluruz, haberiniz olsun da.
Evet, kesinlikle. Neyse şimdi birkaç tane video çek, çektik biz.
Çek.
<laughs> Çektik ama siz sakın inanmayın yani.
Biz hazırladık.
Biz kendimiz çektik bunları bizzat. Çok da güzel süsledik.
İşte dil sürçmesi böyle şeyler sebep oluyor.
Şimdi onları teker teker izleyeceğiz. Onun üzerinden birazcık hem geyik yapacağız hem de hem de bakacağız, konuşacağız yani nasıl.
Bakacağız. O zaman başlıyoruz.
Başlayalım.
Şöyle bir görüntü var.
Ben bunu bir şeyde de rast gelmiştim buna, bilmiyorum hangi kanalda bilmiyorum. Birinde seyrettik seninle beraber.
Gördük. Mesela şu an bir şeyler oluyor.
Ne oluyor?
Yani bir şey çekti adamı. Oo, bayağı gitti yani.
Öbürü korktu kaçtı.
Bu arada buradaki efektler en basit foto, en basit video montaj şeylerinde yapılabilecek şeyler yani tek tıkla.
Tabii şimdi arkadaşı geri geldi. Bir şey oluyor. Koştu eleman.
Hı hı.
Burada görüntüyü durdurduk. Devam. Mesela bak mesela. Hayal meyal.
O da gitti.
Adam geri atladı mesela oradan oraya.
O atlamıyor, o bir şey oldu, çekildi gibi <laughs> sanki oraya bak, çekildi. Ama bak gördün mü, her şeye benzetebilirsin.
Aynen öyle.
Tipik bir kahve falı ya. Üç vakte kadar buradan bir şey çıkabilir.
Bu ne? Bu insan yani atladı oraya.
Hı hı. Bu demin giden arkadaşı olmasın?
Hikayemiz devam ediyor.
<laughs> Oydu bu demin beyazı.
O da olabilir. Mesela
Birisi hava yağmurluymuş herhalde. Ve yağmurluğunu girmiş, çıkmış, çıkmış gibi bir şey var yani burada.
paltosuyla çıktı.
Ve gitti.
Arkadaş ekrandan görüntüden çıkıyor.
Ya şimdi mesela benim bunu bir bundan korkmalı mıyım yani ben şu an bilemedim.
Ya şimdi şu görüntüde korkacak çok bir şey. Çünkü yani dediğin gibi sen bunu istediğin gibi yapabiliyorsun. Ben efektleri ben hallederim diyor. Mesela bunu ben yapabiliyorum diyen insanlar yani Zeynep yapıyorsa bu işi yok önemli değil.
Hayır yani pardon lafını kestim. Şunun bir korkunçluğu yok yani. Bayağı pardösülü bir insan gibi ama diğer olay da şöyle düşünüyorum. Ben bir iki tane, üç tane arkadaş ikisi birine şaka yapmış yani.
Ya bir şaka durumu var ya, başka da bir şey yani bir başka bir şey olamaz yani, mantıklı bir açıklaması zaten yok ya bunların.
Bir de yani arkası deniz mi yer mi yani hiçbir şey yok. Tamamen sizin hayal gücünüze bırakılmış ve birazcık da böyle puslu ve şeyli olduğu zaman tam korkmak için ve inanmak için daha tam dört dörtlük yani.
Tada!
Geçelim.
Dört dörtlük. Sıradaki görüntü bir ormanlık bir alandan, bir ağaç kovuğundan bakacağız şimdi. Bir ağaç kovuğu var.
Hmm, bak ben böyle şeyleri çok seviyorum.
Şimdi bak. Gece tamam karanlık olmasını anlıyorum. Bir açık bir alan olsa da ağaçlık, ormanlık, karanlık.
Evet evet.
Ancak hiç mi ışık kaynağı yok? O kadar az ışık kaynağıyla zaten ormanda gecenin köründe ne yapıyorsun?
Aslında bu fazla bile bir ışık yani. Sen orada hazır mıydın o ışıkla da nasıl <laughs> yani bir de o da var aslında, iyi de bir ışık sayılır.
Evet.
Vurmuş bayağı oraya.
Bayağı şak diye o noktaya vuruyor sadece.
Devam edelim bakalım ne çıkacak.
Şimdi bir ağaç kovuğuna özellikle baktık. Aa!
Aa benimkiler bunlar. Senelerdir beklediğim, <laughs> beklediğimiz.
Bir dakika.
Bak gözleri, ben senelerdir bekliyorum onları gelsinler diye.
Senin tarifine çok uyuyorlar.
Gerçekten. Şimdi neden inandığımı söyleyeyim çok küçücük bir şeyle.
İnsanların böyle heh,
Yani uzaylı olarak tabir ettiğimiz e, formu bir düşünün. Kocaman bir kafa, işte kocaman gözler, acayip büyük bir kafa, incecik bir boyun ve tamamıyla kas sistemi, iskelet sistemi çökmüş ve zayıflamış.
devre dışı.
Ve yani bir antropolog gözüyle baktığım zaman, insanın o evrimini düşündüğüm zaman çok bana mantıklı geliyor. Çünkü yani bundan tabii çok uzun zamanlar sonra bilgisayar başında durmaktan, sadece beynimizi kullanmaktan yani hareketsiz bir hayat yaşamaktan dolayı kas sistemimizin çökmesi, zayıflaması ve kafalarımızın büyümesi evrimsel olarak çok mümkün bir şey yani. Çünkü biliyorsun boynumuzda bir kemik oluşmaya başladı yavaş yavaş.
Biliyorum. Evet.
İnsanlar telefon kullanmaya başladıktan sonra şöyle durdukları için E, boynu desteklemesi açısından evrimsel olarak orada bir kemik oluşmaya başladığı söyleniyor. Dolayısıyla hani bu uzaylılara benim inanmak istememin sebebi o yani, mantıklı çünkü o forma biz dönüşebiliriz yani.
Mantıklı.
Böyle gidersin.
Peki ama onu kim nasıl bildi de ilk o figürü ilk kim çizdi bu uzaylıdır diye.
İşte bilmiyorum yani, orası bir muamma. Şimdi şu arkadaşa bakalım, gelmiş olabilir mi gerçekten?
Neyse devam ediyoruz. Ne yaptın sen orada? Şimdi hızlıca görüyoruz.
Çok da şey ya, ürkek <laughs> saklanmış oradan bakıyor böyle.
Kıyamam, orada duruyor. Mesela kocaman bir göz var.
Bayağı gözler büyük. Hı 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 hı.
Işık soluk olduğu için ne olduğunu çok anlamıyoruz tabii ki mantıken.
Hı hı.
Ve bir anda kaçıyor bak şimdi. Hızlıca gözüktü.
Yani biz onlardan korkuyoruz, onlar bizden korkuyor.
Tada.
Gitti.
İşte bu kadar. Şimdi sıradaki görüntü benim en eğlendiğim görüntülerden bir tanesi.
Aynen.
Yani bunu niye buraya koyduk? Çünkü dalga geçmek için buraya koyduk. Çok net.
Evet.
Şimdi bak iyi izleyin. Birazdan uçan bir şey göreceğiz.
Dragon.
Yani
Zaten çok fazla var. Dragon.
ejderha çok fazla uçuyor.
Belki ejderhası var adamın. Nereden biliyorsun?
Belki ejderhası hakikaten.
Belki dolaştırmaya çıkardı yani. Dedi bir uç bir gel dedi, şöyle dedi.
Ya şimdi durduracağım. Ya şimdi şöyle bir figür var. Havada uçuyor, tamam mı? Ya tamam <laughs> uçuyor da yani onu havaya onu uçurtmak çok kolay.
Hı hı.
Ben bile bu programları çok kullanamıyorum ama sen, sen mesela bunu uçurtabilirsin çok rahatlıkla. Biraz denemen lazım. After Effects her şeyi her şeye kadir.
Hı hı. Aynen yani.
Çok eğlenceli bir görüntü çünkü yani isterdim böyle bir şey olsun da şimdi ejderhaların olduğu bir dünyada insan olarak yaşamaya devam etmek çok zor.
Yani mümkün değil <laughs> bence.
Canımızı okurlar.
Aynen.
Öyle böyle değil. Şimdi devam etsin bak.
Ne yapacak bakalım.
Vatandaş uçuyor, uçmaya devam ediyor. Görüntü gene karlı, gene titriyor. Gene mesela şu beyaz çizgiler her videoda var. Mesela şu beyaz çizgiler.
Tabii canım, çünkü hep öyle çekilmiş o. Yani hani bu zamanda böyle çekmişler, <laughs> bilmiyorum.
Abi neden?
İşte korkunç efekti.
Niye iyi bir açı yok? Korkunç efekti de korkmadım. Komik oldu.
Aa bunu evet bak, bu gerçekten dalga geçebileceğim benim de bir şey yani, bilmiyorum ama.
Tuhaf.
Şimdi neredeyiz?
Devam ediyoruz.
Amerika'da bir dağ tepe, tepelik bir yerde bir keçi keçi görüyoruz yani şu an <laughs> bence.
Bayırlık bir. Did you see keçi? Devam ediyor.
Bu da aynı keçinin deniz kenarına inmiş.
Arkadan görünüşü.
Orada <laughs> biraz hava alıyor sanırım.
Takılıyor.
Tekrar göreceğiz şimdi. Yani bunu dikkatli baktığınızda gerçekten bir keçi formu yani, ya da bilmediğimiz keçiye benzer bir hayvan belki de, bilmiyorum.
Ya da şöyle bir şey var. Kostüm adam birisini çekiyorlar.
O da olabilir. Yani mesela bununla ne amaçlanmış? Yani hani alışık olmadığımız bir şey. Ha, bir de şöyle oluyor. Hani görülen yaratıklar, işte bulunan şeyler falan hep böyle insan gücün hayali, insanın hayal gücüyle söyleyemedim, sınırlı.
Evet, insan gücüyle.
Yani eğer bunlar gerçekten gerçek olsa bizim için yabancı olan bir takım şeyleri de gö- görmemiz gerekiyordu.
Tanımlayamamamız lazımdı.
Yapıyorlar bir takım yaratıklar falan ama hani onların da, bilmiyorum, genelde bizim böyle bildiğimiz şeyler yani. Çünkü o kadarını hayal edip o kadarını yapab- yapabiliyoruz belki de, bilmiyorum.
Maalesef. O kadar cığız.
Bildiğin keçi arkadaş bu yani.
Devam edelim. Şimdi bu da böyle bir arkadaşımız bitti. Şimdi
Heh, evet, en sevdiğim.
bu benim favorim.
<laughs> Sen demin aslında bunu demek istedin belki de.
Evet, çünkü karıştırdım.
Öbürü fazladan <laughs> Evet.
Bir dragon orada fazla. Bir, bir ejderha fazla olmuş videoda. O da fazla oldu, yapacak bir şey yok. Şimdi bu benim en güldüğüm, çünkü şarj olan bir ejderha göreceksiniz. Burası bir elektrik direği. Oynatı, oynatalım.
Aynen.
Evet.
Dur, çok hızlı geçti. Bir dakika, geri alıyorum. Gö ya ne yapıyorsun sen?
İşte hava almaya çıkmış.
Ya ne yapıyorsun sen?
Yani biraz şey yapacak, hava almaya çıkmış arkadaş.
Ya da siz ne yapıyorsunuz? Yani bu videoyu hazırlarken aklınızdaki neydi? Ya buna kim inandı? Mesela yani bunu ejderhalara konuşamadım.
Ejderhalara.
<laughs> Bu videoyu görüp ejderhalara inanan kimdi mesela? Bak, duruyor, havalandı, gitti.
O zaten inanıyordu. Üzerine video geldi. Bayağı uçtu gitti.
Uçtu gitti. Şimdi bak bir daha görelim. Bak bir daha. O.
Oo, harika.
Ve bu hep fantastik filmlerdeki, böyle romanlardaki ejderha tarifi. Başka hiçbir şey değil yani. Ben bunun gibi ejderhayı çok romanda okudum. Filmde izledim.
Kesinlikle. O yüzden böyle oluyor zaten.
Aynen.
Evet. Heh, işte en çok böyle esrarengiz videolarda geçen bir varlık şu an deniz kızı. Deniz kızı ya, çok masalsız bir şey yani. Ama benim bu konuda gördüğüm en iyi videolardan bir tanesi bu bu arada yani.
Deniz kızı. Evet, en popüler deniz kızı videosu bu. Bak bak bak, geri döndü, arkasına baktı, geri gitti. Gördün mü? Bak şimdi bir daha oynatıyorum. Bak.
Baktı.
Baktı, kaçtı gitti.
Ya şu açıdan çok e, şey geliyor bana. Yani çok uzak bir yerden çekiliyor.
Görüntü gene kötü.
<clears throat> Görüntü gene kötü. Yani ne bileyim orada yani bir insan bir insan bunun diye şeye inanmak istemiyorum. Bir insan <laughs> gerçekten şununla uğraş, uğraşmasına, hani izlenme ve beğeni falan için bununla uğraştığına inan, inanmak istemediğim için çok yani hani bu deniz kızı videoların içerisinde en iyisi diyebilirim yani.
Ama ve lakin
Kendi alanında en iyilerinden bir tanesi.
çok başarılı.
Hı hı. Çünkü bayağı ürkütücü yani hakikaten.
Evet, böyle arkasına bakıyor, dalıyor, gidiyor.
Fena. Heh, işte burada sakın sen konuş ben konuşacağım. Yani Allah aşkına gerçekten dalgaya geç- geçeceğim bir durum.
Sazı Zeynep'e bıraktık.
Çünkü bunu izlediğimiz yerde videoyu anlatan kişi şey diyordu buna, işte değişik e, ne diyordu?
Chupacabra.
Ha, chupacabra. Chupacabra'yı biliyorsunuzdur belki. <laughs> Bilmiyorum yani.
Meksika o tarafın mitolojisinde bir köpeğe benzer bir canlı.
Evet. Aynen. Hatta bir filmde görmüştük sanırım.
Çok tatlı resmedildiği bir film vardı ya, evet.
Çok güzel bir film vardı. Evet. Onun ismini bırakırız.
Yazarız.
İzleyebilirsiniz. Anlatan insan yani hiç alakası yok. Ne hayvanlarla ne bir şeyle. Bunu böyle bir yaratığa benzetmiş. Yani bu hayvancağız gerçekten çok ileri derecede uyuzu ve veya mantarı olan bir köpekçik yani bildiğin.
Başka hiçbir şey değil.
Yani bir yaratık falan değil. Bayağı bir hasta bir hayvanımız yani. Nasıl ben çok böyle sinir oldum yani.
Kıyamam. Bu görüntü yani yardım etseniz daha iyiydi.
Çok üzücü. Ben çok üzülüyorum. Evet, niye çektiniz de bıraktınız mı acaba? Bu da mesela bunun üzerine özellikle konuşuyor. Yaratık yaratık falan diye. Hayır, hayvanın uyuzu var yani.
Tabii saçma.
Dünya güzeli bir şey çıkar yani üzeri, içinden bir bakım görse ve tedavi görse.
Tabii tabii. Böyle videoları çok görmüşsünüzdür. Birazcık böyle kendine geldiği zaman dünya güzel oluyor. Kedi, köpek, bütün hayvanlar.
Heh, işte en korkuncu.
Görsel olarak en korkuncu bu.
Bunu çok fazla yerde YouTube kanallarında, başka yerlerde Google'da aratınca falan hep karşımıza çıkan bir videoydu. O yüzden koyduk.
Aynen. Şimdi bu böyle bir yaratık.
<laughs> Bir yaratık.
<laughs> Bu kadar ya, başka bilgimiz yok.
<laughs>
Birilerinin hazırladığı görsel üzerinden insanlar böyle konuşuyor. Bazen video falan yapıyor. Böyle bir şey.
Şu mesela, bunu değerlendirelim.
İnsanımsı bir hay canlı. Böyle bir kostüme de benziyor bu.
Bunun başka videoları da vardı böyle iç mekanlarda ve dört ayağın üzerinde diyeceğim şimdi.
Çok.
Yürür vaziyette falan ve bunu bir insan vücudu formu yapabilir yani aslına bakarsın.
Hareket ederken. Rahatlıkla zaten hani yapılmıyor olsa da Adam C G I var. Yani After Effects var.
Kesinlikle.
Photoshop var. Bir dünya tool ve uygulama var. Yani uygulamada bir dünya şey yapılabiliyor.
Ürkütür mü? Evet. Korkutur mu? Evet. Amacına hizmet eder ama hani gerçekliği sorgulanır tabii ki.
Ama yani ama deyip duruyorsunuz.
Devamı bu da onun sanırım.
Şimdi bu bir görsel vardı, bir de video koyalım istedik. Bir lağımda görüntülenmiş güya.
Hı hı. Oradan bakıyor.
Şimdi güya kaçmıyor da bakmaya devam ediyor. Mesela duruyor, bakıyor. Mesela
Gözleri parlıyor şu anda yani. Tek hani insanı <laughs> ürkütecek olan şey gözlerinin parlaması.
onun da sebebi karanlık bir ortam, ışık tutulduğu için. Kedilerde de aynı şey oluyor bu arada.
Eskiden flaşlı makinelerde hepimiz kırmızı gözlü çıkmıyor muyduk?
İşte o kadar. Şimdi basmaya devam edelim. Mesela böyle göründü. Bak şimdi. Birazdan adam hareketlenecek, sonra kaçıp gidecek. Mesela hareketlen, oğlum niye daha önce gitmedin? O da mı seni tartıyordu anlamadım ki.
Yani bir de hepsi de bir korkak, hepsi bir naif, bir böyle üzgün, bir, bir şey böyle yani hepsi böyle insana şey yapmıyor yani.
Kıyamam. Tuhaf.
Evet şu an çok önemli çünkü çok döndü.
Şimdi
Yani medyada, normal medyada da çok döndü.
inanılmaz.
Haberlere çıktılar. Bu insanlar çekti. Bana en gerçekçi gelebilecek videolardan bir tanesi.
Animal Planet'te falan verildiği anı hatırlıyorum ben bu videoyu canlı, yani ilk yayınlandığı gün izlemiştim.
Hı hı hı.
Ya da öyle olduğunu düşünüyorum.
Bir denizaltıda araştırma yapan bir grup.
Aynen, derin bir dalış yaptıkları sırada.
Aslında araştırma yaparken tam tersi arkadan yani ben buradayım ki nereye bakıyorsunuz der gibi
Evet ya, ne alakası, beni orada arıyorsunuz der gibi bir şey oluyor. Bak şimdi.
bir deniz insanı diyeceğim.
Bak geri alayım.
Çok ben bundan çok ürkmüştüm yalnız. Ne kadar korktuğumu hatırlıyorum bundan yani.
Ya bak şimdi bak.
Bu bir el ve içi şey perdeli bir el.
Perdeli. Devam ediyoruz. Mesela kayboluyor gidiyor.
Daha sonra evet ve adam aslında başka tarafı çekiyor.
Bak şimdi. Hah.
İnandırıcılık burada yani.
Şimdi bu başka tarafı çekerken onu da amatör bir açıdan başka şekilde başka birisi çekiyor.
Yüzü de uzaylı olarak tabir ettiğimiz bir yüz yani.
Orada. Aynısı.
Eğer bu kurguysa bile iyi düşünülmüş bir kurgu. Çünkü çok doğal çekim yani rastgele çekim, rastgele denk geldi hissi vermişler yani.
Evet. Şimdi son bir ben bir şey daha koydum. Şimdi şu.
Ha tamam tamam hatırlıyorum.
Ya bu dragonları rahat bırakın ya.
Dragon.
Bak şimdi yani sahilde bulunmuş ya da bu şakanın üstüne devam edemeyeceğim.
Dragon'ı rahat bırakın. Bir mola <laughs> mola verelim mi?
Bu şakanın üstüne yoruldum.
Tamam.
Bir ejderha ölüsü arkadaşlar. Yani bu kadar fantastik bir ölü ejderha olamaz.
Yani kimse bunu bana herhangi bir sanatçının yapamayacağını söylemesin. Yani yapabilir.
Ya yapabilir. Sanatçı da yapabilir. Bizim böyle bazı işte sanayideki ustalar metalden de ejderha yapıyor. Yani onları da mı koyalım?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Vatandaş bunu yapmış, oraya koymuş, sergilemiş. Böyle bir canlı yaşıyor olsa dünya üzerinde biz...
Sadece bir kişi mi görür arkadaş? Bir de onu düşünüyorum yani. Diyorum ya.
Tabii canım ya.
Hah, bir de bunlar var. Bunlar çok e, popüler. Özellikle şey insanüstü güçlere işte ne bileyim ben hani ilahi güçlere falan inananlar için hani bir melek geldi kurtardı falan diye böyle.
Evet evet.
İşte bakalım ne, ne olacak.
Bastık. Birazdan olaylar gelişecek. Hızlı bir araba geliyor yukarıdan doğru.
İkisi de uyuyor anladığım <laughs> kadarıyla yani.
Diğer soldan da başka bir vatandaş geliyor. Bak geldi geldi hop.
Hoppa, gördün mü?
Ne oldu? Bir el çabukluğu, bir marifet <laughs> diye gitti yani.
Bak şimdi, hop, bak şimdi.
Şimdi o yavaşlatacak zaten. Bakın sağdan bir şeyi, bir e, enerji, bir enerji giriş yaptı sağdan.
Aynen bak şimdi. Hop, kurtardı, götürdü.
Ama nereye götürdü yani?
Tada.
Arka tarafa mı aldı bir yere?
Arkaya bıraktı aynen.
Oo, adam ışık hızında yolculuk yaptı yani.
Tabii canım.
Adam da indi bakıyor arkada ne oldu diye. Bir daha görüyoruz şu an.
Bastım tekrar. Bak geliyor.
E bayağı adam bu ya.
Tada. Birisi kurtarmış götürmüş. Acaba mı?
İnsan görünümlü melek yani. Melekleri yukarıda aramayın. İnsan <laughs> formunda aramızdalar.
İçimizdeler.
İnsan formunda değil ama hayvan formunda aramızdalar. Tamam. Devam edelim.
Güzel. Bu kadar. Devam ettiğimizde görüntü sona eriyor.
Ee, sona eriyor. Bununla alakalı ne düşünüyorsun?
Bununla alakalı şunu düşünüp sen zaten ben bunu yapabilirim dediğin her noktada ben her şeyi bıraktım. Yani üstüne düşünmeyi bıraktım. Yani bunu biz yapabiliyorsak
Hayır, onu da neden dedim biliyor musunuz? Hani boş beleş bir şey değil. Ben uzun zamandır böyle şeyler seyretmiyordum. Sen zaten hiç seyretmiyorsun. Çok hoşlanmaz çünkü.
ben sevmiyorum böyle konuları.
Yani ben de bazı şey, bazı türlerinden <laughs> hoşlanırım, öyle diyeyim. Meraklı bir tip olduğum için.
Hı.
Yani video montajda son dört senedir çok böyle yoğun ilgilendiğim için yani bir sürü şey efekti falan artık görüyorsun, şey yapıyorsun. Aa bu benim yani gördüğüm zaman tanıdığım için o efekti.
Aa, biliyorsun.
Ve o yüzden söyledim. Yoksa hani direkt yapabilirim diye çıktığımdan değil yani.
Yok o anlamda diyeceğim zaten yani yapılabilitesi var. Bunu bilgisayar teknolojisi izin veriyor dediğin için zaten.
Ki ben çok basit bir bilgisayar, çok basit bir teknoloji, average böyle ortalama bir teknoloji kullanıyorum.
Tabii tabii.
Kim bilir yani insana neler yapıyordur.
Yani insanlar hakikaten neler yapıyor filmlerde inanamazsın.
Aynen.
Ben inanıyorum ama. Filmlerde yapılanlara inanıyorum. Çünkü filmin içerisinde süresinde kısıtlı kalıyor.
Ama bak bu en son izlediğimiz şeyin şeyi çok fazla. Satar bu yani. Bu hakikaten satar. İnanmak isteyen insan çok çünkü böyle şeylere.
Böyle şeyler yapmayın. Böyle şeyler izlediğinizde iki kere düşünün. Hatta üç kere düşünün. Çünkü dediğimiz gibi en başta dedik. İnsanın geriye kalan tek inanabileceği şey kendi gözleriyle gördüğü.
Yani şimdilik.
Şimdilik.
Şimdilik. Kapatmadan önce bu, buradaki video içerisinde en iyisi ve en kötüsünü seçmek istiyorum ben. Daha önce hiç konuşmadık. Ben en iyisi olarak oyumu Deniz Kızı'na veriyorum.
Hangisini? İlk deniz kızına mı? İkinci böyle cama vuranı mı?
Aa bir dakika.
Sen evet.
Arada kaldım şu an. O Deniz Kızı değildi ama tamam hadi ona veriyorum ben.
İlkine mi?
Hayır, ikinciye veriyorum, böyle cama vurana veriyorum, evet.
İkinci cama vuran. Şak diye vuran. Ben de onu sevdim. Ama aynı şeye oy vermiş gibi olmayalım.
Yo, hiç fark etmez. Hangisiyse o.
Ben ilk gördüğümüz deniz kızı var ya. Benim ilk izlediğim deniz kızı videosu oydu.
Evet.
O benim çok hoşuma gitti. Ben de ona oy vereyim.
Ya ben de aynen. O da çok gerçekçi. Böyle bakıyor falan ve kaçıyor yani.
Tabii en kötü
Hiç, hiç istemiyor görüntülenmek. <laughs> Saçı bozukmuş.
aman ha en kötü görüntü olarak da o elektrik direğine şarj olan ejderhayı seçiyorum.
Ben o üzüldüğüm için o yani uyuz hastalığı olan köpeciği seçiyorum.
Köpeciği
Yani kötü video derken köpeğin kötülüğünden değil, o her zaman güzel. O videoyu böyle bir işte acayip bir yaratık yakaladık, görüntüledik diye.
malzeme hale getiren.
Ve o video çok şeydi. Çekimi en iyi videolardan bir tanesiydi. Görüntüsü en net videolardan bir tanesiydi.
Nedense
Biraz daha bulanıklaştı. Adam işi bilmiyor. Biraz daha bulanıklaştırsaydı böyle bir şeyler, efektler, bir gitti geldi, ışık, bir bulanıklık falan.
öğrenecek. Üstüne layer atacaksın.
O zaman bak benzetirdik, aa bir şey falan derdik bunu.
Üstüne layer atacaksın. Çuk oturacak.
Evet, sosyal medyada ya da geleneksel medyada gördüğünüz her şeye tabii ki hemen ne yapmıyoruz? İnanmıyoruz.
Aynen, kendi gözlerimizle görmeyi bekliyoruz ve benim gibi böyle kaç yaşınıza geliyorsunuz hala bir uzaylı göre bir uzaylı göremedik bu yaşımıza kadar yani. Ama kayan yıldız gördüm.
Kısmet.
O kadar çok gördüm ki kayan meteor gördüm, arkasında ateşli, bak onu gör, onu görürsen inanabilirsin. Arkasında böyle alev topu olan meteor gördüm ben.
Ben görmedim.
doksan dokuz depreminden önceki şeyde meteor yağmurunda gördüm.
O evet.
Gözlerimle gördüm.
Birçok kişi görmüş. Ben görmedim de. Neyse.
Duman çıkıyordu.
<laughs> Yanmış.
<laughs> Yanmıştı yani.
Göktaşı yanmış ya. Neyse, bu hafta da böyle sosyal medya ve geleneksel medya konusunda biz konuşmaya devam edeceğiz. Zaten onu söylemiştim.
O zaman bir sonraki haftaya kadar lütfen sosyalleşin ama sakın sosyalleş olmayın efendim. <laughs>
Bunu en başından beri söylüyoruz.
O zaman biz gittik, görüşürüz haftaya. Bununla yok ediyoruz her şeyi. Süperiz ya.
Şey, pencereler açılıyor böyle bilim kurgu filmlerinde.
Onlar çok zor bebeğim. O elindekiyle her şeyi kumanda edebiliyor musun?
Mesela trafik ışıklarını değiştirebiliyorum. Burada kırmızı var, burada yeşil var, burada sarı var. Şimşek çaktırabiliyorum. Burada şimşek tuşu var. Selfie denir. Selfie çeken balığa ne denir?
<laughs> Cevap vermiyorum buna.
No.
Oynat Uğur'cum.
Oynattım.
Güzel oynattın ama. Güzel yani.